Neyse ben seni daha sonra ararım. Tamam.
Yusuf nerede?
Ben de seninle birlikte toplantıdaydım Bade. Konağı aradın mı? Elin telefona gitmedi herhalde. Bak. Kocanın aklı fikri konakta. Sen de bunun farkındasın. Belki bir bahane bulup kendini konağa atmıştır ha? Ne dersin?
Yeter. Sen de gelme üstüme, yeter. Yeter. Yavaş olsana.
Pardon, görmedim.
Ne işin var senin burada?
Arabamı çarpmışlar. Kaskomla şirketin üstüneydi. Ona haber vermeye geldim.
Senin araban nerede ki Münevver? Sen sabah bizim yanımızdan konağa gideceğim diye ayrılmadın mı? Yoksa abinle beni atlatıp babamla mı buluştun?
Hayır Bade, babanla filan buluşmadım.
Sana inanmıyorum biliyor musun? Çünkü sürekli yalan söylüyorsun. Bak, babandan ayrılacağım dedin. Daha Allah bilir gidip konuşmadın bile.
Yanılıyorsun Bade. Dün konuştuk. Hatta ayrıldık.
Emin misin?
Babanı arayıp sor istersen Bade.
Aa! Çok isterdim ama yapamam. Babam uçakta.
Uçakta mı?
Senin haberin yok mu?
Neden?
Annemle babam bugün Fransa'ya uçtular.
Onlar ay sonuna gitmiyorlar mıydı?
Baş başa kalmak için hemen gitmek istediler. Babam da sevgili karısını kıramadı tabii.
Çok sevindim. Umarım klinik annene iyi gelir. İzin verirsen işin geri kalan tarafıyla ilgilenmek istiyorum.
Sen işini hallet de sonra konağa git. Ne? Zaten konağa gitmeyecek miydin? Hani anneni yalnız bırakamazsın ya.
Evet de...
İyi işte. Oyalanma da konağa git. Hem bak bakayım Yusuf oralarda mı? Oralardaysa da başından ayrılma, anladın mı?
Ne bu Bade ya? Emir mi veriyorsun?
Bence biz buna anlaşma diyelim. Babamla ilişkini abine anlatmamı istemiyorsan dediklerimi yapacaksın.
Ne yapıyorsun?
Hani ayrılmıştınız? Ne oldu? Neden bu kadar bozuldun Fransa'ya gittiğine?
Bozulmadım Bade. Beni ilgilendirmiyor zaten.
İyi. O zaman sen konağa gitsen senin için daha hayırlı olur.
Ya da senin için mi demeli? Madem bu kadar merak ediyorsun, arasana. Ya da sen git. Ne de olsa benim abimse senin de kocan.
Ben o kadının olduğu yere gitmem. Ama sen benim dediğimi yapmak zorundasın. Yapmazsan da zaten az çok başına nelerin geleceğini tahmin ediyorsundur.
Beni böyle tehdit edemezsin. Bitti diyorum, anlamıyor musun? Neyini anlatacaksın bunun?
Neyini anlatacağım öyle mi? Bu sizin iğrenç bir ilişki yaşadığınız gerçeğini değiştiriyor mu? Hem ne malum? Ha? Babam döndüğünde ilişki yaşamak istemeyeceğini tekrar ne malum? Ben var ya, seni bir lafımla, tek bir lafımla mahvederim. Bunu da en başta Yılmaz'a attığınız iftiranın doğrusunu anlatarak yaparım.
Bunları anlatarak kendi evliliğini de tehlikeye atacağının farkındasın değil mi?
Bak bak bak. Bir de hala burnumuzun dikine gidiyoruz ha. Canımı sıkma benim.
Bırak kolumu.
Bak Münevver, benim dediklerimi yapmazsan canını yakarım.
Abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.